Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde önce bir bilgi vermek istiyorum. Sonra da hızlıca bir kısmı göstereceğim. Toplu şekilde fiyat arttırmayı göstereceğim. Fiyat güncellemeyi. Sonrasında akşamki videomuzda yine tedarikçi paylaşacağız. Duyurulardan birisi Amazon'da sürekli satış nasıl yapılırla ilgili mailler geliyor arkadaşlar. Pazartesi gününden itibaren Amazon'daki satış kısımlarını nasıl yapıldığını anlatan eğitim videoları paylaşmaya başlayacağım. Bu şekilde bir karar aldım. Yine tedarikçi kısmındaki kısımlarda da haftada bir gün, yani çarşamba olur, perşembe olur, bu hangi gün olacağı belli olmaz. Bir gününü de yine tedarikçiler kısmına aktaracağım. Hani ilerleyen durumlarda sorular yoğunlaşırsa gerekirse günde 2 adet video hazırlamaya çalışırım ama şu an için bir tane ancak vaktim yetiyor. Hatta bunu da şartları zorlayarak yapıyorum. Şimdi dün akşam bir arkadaşın sorduğu soruya yanıt vermek istiyorum videoyla. Herkes kullanır şu zamanda, özellikle sürekli her şeye zam geldiği dönemde herkesin kullanma ihtiyacını duyacağım bir kısım olduğu için özellikle videoyla anlatmak istedim. Gittigidiyor da toplu şekilde ürün fiyat güncellemesi nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. Öncelikle GittiGidiyor'a girdikten sonra sattıklarım kısmına geliyorsunuz ve listeleme kısmına geleceğiz arkadaşlar. Listeleme servisine geliyoruz. Listeleme servisinde aktif satışlar kısmı için de aynı işlem yapılıyor. Listelemeye hazır ürünler için de aynı ürünler yapılıyor, işlem yapılıyor. Ancak seçenekli ürünlerde toplu fiyat güncellemesi yapamıyoruz. Bunun bilgisini vermiş olayım. Sadece yani varyantlı ürünlerde değil de diğer ürünlerde güncelleme yapabiliriz. Güncelleme yapmak için aktif ürünleri de yapmak istiyorsam mesela geldiğimiz zaman şu kısımdan Excel'e aktar diyoruz arkadaşlar. Tüm ürünlerimizi aktifte bulunan Excel'e aktarıyor. Bu Excel sayfasını açıyoruz. Düzenleme etkinleştir diyorum. Sizin Excel'de belki böyle bir şey olmayabilir. Bu benimkine özel bir durum diyebilirim. Yani benimkinde olan bir sıkıntı. Burada bizim bütün ürünlerin bilgileri geldi arkadaşlar. Aktifte olan ürünlerin. Hemen GittiGidiyor'a tekrar geliyorum. Toplu ürün yükleme işleminden örnek güncelleme listesine dosyasını indir diyoruz. Bunu da açıyoruz. Evet. Burada deneme olarak verdiği fiyatlar var. Deneme olarak verdiği ürünler var. Ürün adeti. Bunların hepsinde güncelleme yapabiliyoruz. Bunu sildim. Atıyorum benim burada güncellemek istediğim ürünler hangisi diyelim. Şunlar. 3 taneyi deneyelim. 4 taneyi şu şekilde seçtim. Kopyala diyorum. Ve buraya getirip yapıştır dediğimde Ürün no, ürün adı, ürün fiyatı, piyasa satış fiyatı, ürün stok kodu, stoku yani bu işlemleri güncelleme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum ben stokta hiç oynama yapmayabilirsiniz ya da stoğu değiştirebilirsiniz. Fiyat kısmında tek tek manuel burada hızlı şekilde yapabilirsiniz. Şu kısmı da üstü çizili rakam olduğu için bundan ürün fiyatı kısmından yüksek olacak. Bunu unutmayın. Şunu atıyorum 89 yapalım. Hatta 99 yapalım. Bu güncel fiyat değil sanırım. Şunu da 119 yapalım. İşte şunu 3249 yapıyorum. Şunu 4960 olsun. Bu şekilde hızlı hızlı güncellemeyi yaptıktan sonra dosyayı kaydediyoruz. Ve gittigidiyor ekranına tekrar gelerek toplu ürün güncelleme kısmından dosyayı seçiyoruz arkadaşlar. Evet, şuydu. Dosyayı yükle diyoruz. Dosya yükleme işlemi başarıyla gerçekleştirildi. Ürünler kısmına ama aktif olan ürünlerde fiyatı güncellemesi ortalama bir yarım saati alıyor. 1399 yapmış. Adeti 5'e düşürmüş. Pardon, hemen hızlı şekilde yapmış. Ben yanlış hatırlamışım. Gördüğünüz gibi ürünlerin şu 3 tane ürünün fiyatını biz güncellemiştik. 3 üründe de fiyatları hızlı şekilde güncelledi. Aynı işlemi listelemeye hazır ürünlerde de yapacaksınız. Ben o kısmını göstermiyorum. Orada da yine şurada Excel'e aktar diyorsunuz ve toplu işlemlerden yine bu işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi seçenekli varyantlı ürünlerde güncelleme işlemini yapamıyorsunuz. Buna özellikle dikkat edin. Varyantlı ürününüz varsa o kısmın fiyatı niye artmadı gibisinden düşünmeyin. Hata alacaktır. En azından kendiniz manuel şekilde onların fiyatını artırabilirsiniz. Diğerlerini şu indirmiş olduğunuz listeden varyantlı olanı olmayanı buradan seçerek direkt kafanız karışmasın diye silerek diğer kısma kopyalamayı, aktarmayı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.